Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Smite oyununda Kukulkan isimli e, canavarı mı diyeyim artık, tüylü yılan olarak geçiyor, kuş yılan tarihte. Onu oynayacağız. Ee, bu karakter bu arada gerçekten tarihte var. Yani zaten Smite oyunundaki birçok e, karakter gerçekten tarihte veyahut da tarihin işte ne bileyim inanan insanları tarafından falan var. Bak sol üstten ikinci benim. E, robotik bir kostümüm var. Kukulkan diye girdim. Bu Kukulkan eski insanların, Azteklerin ve Mayaların bayağı inandığı bir neydi? Rüzgar ve yağmur tanrısı olarak geçiyor tarihte. Adamlar manyak yani. Nelere inanıyorlar. Biz de bunu aldık. <laughs> Etrafa savaş açacağız. Etrafa rüzgar atacağım. Rüzgar fırlatacağım sağa sola. Al şunu. Ee, al bir tane şundan. Al bir tane şundan. Ee, hemen şunu alalım. Şuradan şunu alalım. <clears throat> Bekleme süresi her zaman iyidir. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bakayım iyi misiniz? Şurada sağda gördüğünüz üzere beş yüze beş yüz bir minyon sayısı gibi bir şey var. Puan var daha doğrusu. O beş yüze beş yüzü kim önce tamamlarsa, bilmeyen için konuşuyorum. Ee, eli kazanıyor. Yani arenadayız. Gördüğünüz gibi koskocaman bir arenada. Bunu ben de alabilirim. O da alabilir. Hiç fark etmez. Şurada bak Nüva. Bu da Çin tanrısıydı galiba. Gerçekten inanıyorlar ona bu arada. Yine gerçek hikayelerden, tarihten esinlenilen bir oyun. Ben bayağı seviyorum bu oyunu ya. Harbiden. Güzel. Oo, ortası şimdi var ya, harbi savaş alanı yani. Bak herkese koydum ortamı, gördünüz mü? Hemen direkt level dört. Oo, <laughs> o, o kim lan? Oğlum bu. Oha, manyağa bak. Cerberus diyeceğim. Cerberus üç başlı köpek. O Cerberus değil. Oy, bayağı hasar çıkardım bu arada. Benim ikinci skillim bayağı bir kaçma skill'i. O çok iyi o yüzden. Hemen at şunu. At şunu. Oturtturabildiğimi oturtturayım. Kimse yedi mi? Yok, biraz geride kaldılar. Bak şimdi. Ultiyi şöyle koyacağım. Oy, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle potlarımızı, şeylerimizi basalım. Ay, yanlışlıkla G'ye bastım. F'ye bastım pardon. G'ye basacakken. Bir anda kafam karıştı. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Kaç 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 kaç. İkiyi kullan, kaç. Aynen öyle. Hemen item takviyesi. Nerede bizim itemimiz? Bitmiş zaten. Ama bundan devam edeceğim döndüğümde. Çıkın lan.
Döndüğümde ondan devam edeceğim. Şunlara geçit vermemem lazım. Çünkü bir önceki oyunu izlemiş olanlar şuradan portaldan geçmesi gerektiğini biliyordur onların. Onların portaldan geçmesi lazım. Ya da birbirimizi öldürerek skor almamız lazım işte. Skoru sıfıra indiren kazanacak. Hadi bakalım.
An enemy has been bested.
Oy. Adamlar tehlikeli bu arada karşı tarafa. Ha. Harbiden fena. Güzel. İyi hasar verdim. Süper. Kaç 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 kaç. Aynen. Tamam. Biraz daha basalım. Güzel. Ben ikiyi basıyorum, kaçıyorum. Çok önde kaldım. Asist aldım mı ondan? Aldım galiba. bir kill üç asist. Yok, bundan almamışım. Ama bir kill üç asist de iyidir. Bak şimdi şöyle. Ah, manam bitti. Manam bitti. Ultim gelseydi çok iyiydi orada ya. Tamam, geldi. Geldi. Vuracağım şimdi bak. Bak şimdi gelsin. Bekle bekle. Şimdi değil. Şimdi değil. Biraz daha şuraya doğru. Bizim şeyler geçsin diye. Çok iyi. Geçen oldu mu bilmiyorum. Ama burayı salmalıyız. Base'e gitmemiz lazım hemen. <clears throat> bin beş yüz bin altı yüz gold olmuş. Gidene kadar bin altı yüz olur o. Çık lan. Hemen bakalım. Ee, şuna gideceğim. Sihirli tesir önemli. Ondan sonra şuna falan gideceğiz. Koş. Takıma destek. Güzel. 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 Ee, bir de galiba yanlış hatırlamıyorsam ben vurduğumda e, hortuma takılanlar biraz bir sanki bir yavaşlatma etkisi gibi bir şey alıyordu galiba. Nereden bakıyorduk? Bakıyor muyduk? Dur şimdi onu okumayacağım. Ee, ne diyor? Ee, iki buçuk saniye boyunca hasar verir. Yavaşlatma diye bir şey yazmıyor. Belki eskiden öyleydi. Belki de hiç yoktu. Ben öyle bir gayipten hatırladım yani. Olabilir. Şu manaya ihtiyacım var. Tamam, güzel. Okey, manamı da toparlayacak itemimi aldım. F'teki skill spell'im şey bana bayağı bir ölümsüzlük falan kazandırıyor. Çok iyi hasar vurdum bu arada. Güzel. Öyle hasarlar önemli, kritik hasarlar. Çünkü adam devam edeyim mi etmeyeyim mi kaygısına giriyor. Hop, kaç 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 kaç. Adamlar fena geliyor.
Tamam, güzel. İtemimizi bitirdik mi? Bitirdik abi. Devam. Hızlıca geri dönelim.
Slain.
bir sıfır üçteyiz hala. Takıma bayağı desteğimiz var ama son vuruşlara destek atamadığımız için asist de almıyoruz.
Double kill. Rampage.
Oy, şurada vurursam güzel olur. Sen mi büyüksün ben mi lan? Ha? Uzaklaş. Takım arkadaşlarımın yanına geri döneyim. Ah, ultim geldi. Ultim gelmişken. Oy, güzel vurdum lan. Beklemediğim hasarı çıkarttım harbiden. Tamam, gelsinler. Gelsin. Ultim bekletiyorum. Gelsinler. Oy, fena hasarlar, fena hasarlar. Olmadı. Şuradan bir tane koyar mıyım? Ben ikiye basıp kaçarım. Oha, iyi ki bastım lan. Adam arkamdan <laughs> skill attı ha. Tamam, güzel. Öldürdük mü öldürdük. Arkadakini hedefledim. Ben buradan kaçar. Aynen. Şunu bas. G'yi bas. G bir aktifleşsin. Ultimi getirmeye çalışıyorum. Oha, sürekli şey. Ne lan bu? Monolit taşları çıkartıyorlar sağdan soldan. <laughs>
An enemy has been bested.
Ultim gelsin, ultim. Benim Q bayağı hasar veriyor bu arada. Geliyor ultim, geliyor ultim, geliyor ultim. Hadi lan.
Killing.
Ey fenalık. Çok iyi, çok iyi be. Var ya, harbi domine ettik.
Slain.
Bak seni de alacağım oraya. Of, of, neler oluyor? Kaç, neler oluyor? Kaç lan kaç. Hızlıca kaç. Şurada bir base'le.
Has been slain.
Aynen. Ben burada base'e dönerim onlar gelirken. Ay, iki nokta altı K paramız birikmiş.
Double kill.
Ee, şunun aslında bir yükseği olması lazımdı.
Shut down.
Nerede o? Dur, tesir diyelim. Aa, nerede lan o? Şu an onu bulmakla uğraşmayayım mı? Neyse. Ee, şunu alalım geçelim. Sonra da şuna gideceğiz. Fazla zaman kaybettim. Kaybetmeyeyim. Ama dur, şuradan bir önerilen... Oğlum bunu almasam da olurdu. Onu almayacaktım aslında da. Bir büyüğü var şunun. Sürekli aktif kalıyor. Onu alacaktım. Tek at. Of, dokuz yüz elli lan, tek atar mıyım diyecekken bile tek attım. <laughs> Kukulkan nesin be? Harbiden nesin be?
Devam devam devam. Şuraya bir hortumu saldık. Ondan ona ondan ona adam içimizden geçiyor. Oğlum sen nesin öyle? Acayip bir şey. Harbiden acayip bir şey. Tamam, bastım G'ye. Skill'lerim daha hızlı doluyor şu an. Şöyle öteki tarafa doğru bir yöneleyim. Aynen. Gelin buraya. Ölme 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 ölme. Çok iyi. Oy, nasıl kaçtım lan?
Double kill.
Gelin üstüne bir de ulti atıp bir şeyler yaparsam var ya. Benden iyisi olmaz yemin ederim. Gel şöyle. Yer mi yemez mi bilmiyorum. Yemedi olsun. Zaten yemesi için atmadım. Güzel. İtemimizi yükseltebiliyoruz. Bir item daha bitiremeyiz büyük ihtimal ama elimizden geleni yapalım. Neymiş? Şunun aynen buraya tıklayınca geliyordu. Ee, şu sihirli tesir olayına girelim. Şunu mu? Ne, buna gidelim ya. Ben seviyorum o itemi. Oğlum üç yüz üçe yüz altmış sekiz bayağı iyi oynuyoruz ve beş sıfır sekiz hiç ölmeden devam ettiriyorum olayı. Hadi bakalım. Güzel. Buradan mı çıkacak o Kamil? Yılan ejderha. Gel. Gel buraya gel. Destek atayım dedim de oğlum hepsini kaçırdın lan. Gel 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 gel. Bir kill aldım mı? Almadım. Hasar verdim mi? Vermişim. Ama killimiz yok. Oy, yer miyim lan onu? Hadi lan. Biraz daha sihirli tesirim olsa ben tek yiyordum onu. Sıkıntı yok. Asistimizi aldık. beş sıfır dokuz. Fenalık fenalık. Kim bilir acaba bu oyunun hani e, genel olarak mantığında hani oyun tarihi diye bir şey vardır ya, böyle kendilerine oyun tarihi yazarlar. Acaba bunun hani mantığına göre şu an kaç yılında bir arenada savaşıyoruz? Bak bunu bir yerden okumak isterdim varsa eğer. Bir bakmak isterdim harbiden. Düşünsene şu an belki milattan önce kaç bin yılındayız yani.
An enemy
Yavrum sen ne yaptın öyle ya? Lomburt diye yedin ultiyi, öldün. Ben ulti atana kadar öldün zaten.
killing spree.
Of, fenalık. Bu deniz ejderhası bize biraz sıkıntı çıkarıyor. Ama adamın görevi o zaten.
Enemy has been slain.
Şimdi bastık G'yi. Bastık değil mi? Aynen. Gelin buraya.
An enemy has been
Oy, bizimkiler fena vuruyor. Nüva fena vuruyor ha. Nüva'nın skoruna bir bakalım bir.
Kaç buradan? Nüva dokuz bir on altı. Of. Adam zaten fena oynuyormuş yani. Dönelim. İtemimizi tamamlayalım. Bunu tamamlayalım ama bundan sonra buna gideceğim. Sihirli tesir istiyorum ben. Ya burada ben büyücü oynamayı seviyorum. Bir önceki videoda da mesela Zeus oynuyordum ya. Büyücü benim cidden hoşuma gidiyor. Önüme çıkarlar diye düşünüyorum. Of, adama vurduğum hasara bak oğlum ya.
Rampage.
Of, of. Ne diyorsun ya? Oğlum var ya, acayip iyi vuruyorum ha. Harbiden acayip iyi vuruyorum.
Enemy.
<laughs> altı sıfır on dört. Takım da çok iyi bu arada. Takımın da hakkını vereyim yani. iki yüz otuz yedi elli dokuz. Helal olsun. elli dokuz puan kaldı onlardan yememiz gereken.
Shut down.
Ne ya, bunlar zaten şeyde yan tarafta konuşuyormuş.
Enemy has been slain.
Bayağı keyifli geçiyor onlar için şey. Gerçi benim için de keyifli geçiyor. Güzel. Devam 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 devam. Hızlıca gideyim. Ultim var. elli bir puan kaldı. Bizden daha iki yüz yirmi iki var. Yani ee, döndürürlerse mucizemsi bir şey olur. Ha, imkansız değil ama oy, öldürür müyüm onu? Öldüremedim değil mi? Oğlum çok iyi hasar çıkarttım aslında. Güzel, tamam. İtemin bitti mi? Kaç lazım? bin yüz elli lazım itemin bitmesi için. Şurada biri vardı galiba. Tamam, sıkıntı yok. G'yi hemen basacağım. Skill'ler hızlı gelsin. Ben şeyin hızlı gelmesini istiyorum, ultinin. Ölmek istemiyorum. Tamam, şu an ben minyonlara öncelik vereceğim ama bir yandan ultinin de gelmesini istiyorum. Of, orada kestim ha birini. Bir de asist aldım galiba. Bak şimdi şöyle vurursam.
An enemy has been bested.
Oy, fenalık. iki yüz yediye sıfır. Açık ara, cidden açık ara kazandık. Helal hoş olsun. Vallahi takım arkadaşlarımın ellerine kollarına sağlık. Ben hiç ölmemişim. Hiç ölmeyen bir tek ben mi varım? Hemen bakalım. Zafer. iki yüz puanın üzerinde şey yaptık. Helal olsun, helal olsun. Tebrik ederim, tebrik ederim. Şimdi devam. Aa, övgü almışız. Tamam, süper. Buradan da devam.
Puan panosu. Sonuçlar yedi sıfır on altı, on üç iki yirmi, on bir. Oo çok iyi ya. Bu Ganesha asist almış. Sap oynamış zaten. İtemlere bakılırsa bayağı tanklık görevi falan görmüş. yedi bir yirmi üç. Ya takım gerçekten çok iyi oynamış. Helal olsun. İzleyen herkese de teşekkürler. Oynayan herkese de teşekkürler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım.